Bu sıra şunu da anlatmam lazım. Bak burada birçok insan bir şey anlamıyor. Kredi kartı kullanıldığı zaman, her kullanıldığı zaman kredi kartından sen para yaratıyorsun. Bir banka gibi. Çünkü senin paran diyelim bankada duruyor ya da maaşın gelecek daha gelmemiş. Olmayan bir parayla ödeme yapıyorsun karşı tarafa. Para yaratıyorsun. Bunun farkında değiller. Hep eleştiriyoruz değil mi? Banka, merkez. Kendimiz yapıyoruz.
Aslında devletin yaptığını minimal bir ölçekte biz yapıyoruz. Devlet parayı basarken, hatta e, yoktan var ederken sözde hokus pokusla aslında bir şey var olmuyor ama ne yapıyor?
Biz yapıyoruz. Heh.
Bir borçlanma gerçekleştiriyor. Bir tahville, faizli bir borçlanma gerçekleştiriyor. Aynısını sen yapıyorsun.
Evet.
Zaten para tabanları ülkelerin hesaplanırken piyasadaki, tedavüldeki dolaşan para miktarı artı kredi alacakları diye bunun formülü vardır. Yani sen aslında dediğin gibi parayı para yaratıyorsun.
Aynen öyledir. Para yaratıyorsun. Evet. Hepimiz suçluyuz bu sistemde.
Evet.
Öyle bakarsak hepimiz para yaratıyoruz. Aa, aynaya bakıp da ben ne yapıyorum diye yok ama. Oyun gittiği yere kadar yapılıyor. Bakın şimdi biz geri gidelim. Tarihsel nasıl geliştiğini işi konuşuyoruz ya. Çok enteresan bir şey oluyor. O yıllarda kredi kartın zemini hazırlanmış. Dolar altından kopup öylece bütün para birimleri fiat dediğimiz artık karşılıksız bir sistem oluşmuş.
Evet.
Dünya devam ederken çok enteresan bir şey oluyor. seksenli yılların başında yepyeni bir çağ başlıyor. Ronald Reagan'dan Margaret Thatcher geliyor. Türkiye'de Özal geliyor. Bakın hepsi uyguladığı politikalara bir bakar mısınız?
Evet.
Ne yapıyorlar? Monetarist bir yaklaşım yapıyorlar. Daha sert. Sana verdiğim o özgürlüklerden vazgeçeceksin deniliyor. Hani ne dedim ben? Emekçi, işçi kesimine belirli özgürlükler sunulmuştu ya. Bilhassa İngiltere'de, <laughs> Amerika'da bunlar kısıtlanmaya başlanıyor. Sendikaların çoğu yasaklanmaya falan. Bunların hepsi Thatcherizm, Reaganizm olarak geçer.
Ve dönemler olarak baktığın zaman bugün de benziyor. Yani bugün de popülist e, liderler, popülist iktidarlar Amerika, İngiltere'den örnek verdin, Türkiye'yi de buna kattın.
Çok güzel.
Birebir aynısı değil mi?
Ya işte belirli bir döngüsel bir evrim vardır. Bak şu şuna benzer. Şimdi elimde olsaydı bir lastik topu atardım. Önce şöyle yapıyor. Değil mi bak?
Evet.
Frekanslar kısalıyor. Sonunda güm.
Evet.
Geleceği yerde duruyor değil mi? İşte öyledir. Ondan adım adım basamakları anlatıyorum. Nasıl oraya geldiğimizi. Çünkü bunu yaparken insanın bilinci, bak bilinci kontrolü dedim. Ve insanı büyüleme davranışları, sosyal medya bugün bak maskara ediyor insanların çoğu kendini. Ya güzellik ameliyatlarının artışının bir sebebi sosyal medya. Resim çekerken Instagram'da yani mesela o büyülenmiş bir insanın sonucu bedensel bilinç ve zamanın efendisi dedim.
Evet. Her şeyin sebebi, evet. Şimdi, evet.
Bak en sona bırakacağım onu.
Zamanın efendisi olmak. Burada büyük bir sır var. Sen dini kitapları çok iyi tanırsın. Zaman kime mahsustur, nedir, nereden geliyor bakarsan parayla zamanın ilişkisini konuşmak lazım. Faiz paranın zaman üzerindeki bir fonksiyonudur. Zamanın efendisi sana faizi yüklüyor. Bak zamanına sahip. Senin zamanını alıyor. Bunları çözmek lazım. Şimdi neyse biz böyle giriyoruz bu konulara, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz ama e, geldik seksenlere değil mi? seksenlerde bütün dünyada ne oldu? Türkiye'de de mesela ilk defa böyle bir tüketimler başladı böyle değişik bir şekilde. Bu nasıl insanlara pompalandı dünyada? Bizde ilk defa olduğu için böyle çeşitliliğin artması falan, değişik bir ekonomik sisteme girmemiz, borçlanmamızın da artması, yalnız unutmayalım.
Yalnız orada serbest piyasa ekonomisine geçişi diyebilir.
Heh, liberal ekonomi.
Serbest mi değil mi? Yani
Kimin için serbest biliyor musun? Çok basit. O ekonominin arkasında ne var? Yine dolar, para. Paranın hacminin artması var. Paranın hacmi nasıl artıyor? Amerika borçlanarak. Amerika borçlanıyor. Bunu yaparken o süreçlerin içinde hep de böyle süper e, denetleyici kurumlar çıkıyor. I M F, Dünya Bankası, T önceden onların hepsi kuruldu kırk beşten sonrasında böyle bir süreçte. I M F, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü, Birleşmiş Milletler. Çok tehlikeli dört örgütle dünya yönetiliyor. Tamam mı? kırk beşten sonra bunların hepsi oluşuyor. Sebebi de şu. Borcunu ödemeyenin gidip de biz alacaklının haklarını savunuruz. Bak burada çok acayip bir konu var. Dünyaya borcu dağıtıyor mu Amerika? Arjantin, Türkiye en büyük örnekleridir. Birçok başka üçüncü dünya devletleri daha, Latin Amerika devletleri vesaire. Ne zaman sıkışırsak gelirlerdi. Süper bakanlar falan. Bütün egemenliğini bırakıyor. Bütün bakanların üstüne bakan bize yolladılar mesela bir zamanları. Bak, sen borcunu ödemiyorsun, ben sen her şeyine karışırım. Ben alacaklıyım diyor. Peki en büyük borçlu dünyaya olan Amerika bugüne kadar daha hiçbir borcu geri ödemedi. Ve devamlı borcu artırarak dünyaya saçtı bu borcu. Ve hiçbir zaman da, onu da şurada söyleyeyim, hiçbir zaman geri ödenmeyecek bu borçlar. Çünkü sistem borç ödenme üzerine kurulmamış. Sistem borç miktarının daimi artışı üzerine kurulmuş. Bunu defalarca açıkladık nedenini evet. Merkez Banka sisteminde. Yani demek ki böyle bir ikili standart var. Bir efendiler var, istediği gibi borçlanıyor. Sen böyle en garibanların üzerinde, fakirlerin <laughs> üzerinde de o paraları geri topluyor. Senin gibi ülkelerde de baskı yapıyor. Aa, borç geri ödenecek. Kendisinin ama borç geri ödeme ahlakından tamamen uzak olduğu konuşulmuyor. Hiç öyle bir niyeti yok.
Onunla ilgili enteresan bir örnek vereyim mi?
Ver lütfen.
Alan Greenspan'i bilirsin. Yani Fed'in Fed'in bir dönem uzun e, bir süre başkanlığını yapmış Alan Greenspan.
Maalesef.
Bir gün bir televizyon programına çıktı. Ben eski program ama sonradan bunu izledim internetten. Bir röportaj veriyor, konuşuyorlar. Öyle bir cümle kuruyor ki, diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nin ödeyemeyeceği bir borç yoktur diyor.
Yok.
Sonra da ekliyor. Neden diye soruyor. Diyor ki çünkü biz istediğimiz kadar para basarız. Ya bu nasıl bir mantık? Yani basarım, yazarım, al.
Heh.
Böyle bir şey var mı?
Bak işte burada gene büyülenmiş toplumlar, tamam mı? Bilinci kontrol altına alınmış insanlar anlamadı dediğini. Basarım derken borcu borçtan öderim diyor. Bunu kaç insan anladı sence o cümlede? Aa, basıp öder. Tamam da basma ve o paranın üretimi, yaratılışı borçla olduğu için evet. Tabii ki yapar. Senin borcunu ben yeni basıyorum, borçtan ödüyorum diyor.
Yani şöyle bir şey var. Diyorum ki Kaan Hocam diyorum e, bana borç versene. Atıyorum düz hesap işte on lira senden borç alıyorum. Sonra sen e, geliyorsun bana diyorsun ki Hamza ya borcum vardı falan. Bir on lira <laughs> versene diyorum. <laughs> Alıyorum. Al diyorum sana borcumu verdim.
Aynen oyun.
<laughs> Bu, bu hesap yani.
Evet işte son programda anlattığım gibi o yüz liranın ortaya çıkıp da yok olması gibi herkes <laughs> borcundan kurtulabiliyor. O da bunun biraz beynini yoran insanlar için bir e, düşünce şeyidir, oyunudur, jimnastiği. Öyle ifadelerde bulunmak neyi gösteriyor biliyor musun? Aşırı şovenist bir hegemonyayı gösteriyor. Çünkü efendiyim ben diyor. Derdin ne ya diyor. Al diyor kağıt parçasını yazdım ödedim diyor. Bak bu sistem dünyayı yönetiyor. Bak bunu anlamak lazım. Hokus pokusa kaçmayalım. Bunları anlayalım. Bunlar çok önemli. Devam ediyor. Devamı bırakalım. <laughs> O devirden bu devire çok daha felaket bir durum oluştu. Bak geliyoruz. doksanlarda bu seksenlere böyle üretirken, yürürken seksenlerde biliyorsun ne oldu? Bütün dünyada böyle bir borsa furyaları Türkiye'de de yaşandı. Hatta o zamanın başbakanının oğlu ünlü borsacı falan. Neyse <laughs> hepsini bir kenara atalım. Türkiye'de de furyalar, gazeteler doluydu onlardan. Bütün dünyada. Gordon Gekko'lar, Wall Street filmleri, seksenler böyle yeni bir kültür oluştu. Sen emekçi, işçi yatırım yaparak borsalarda da kazanırsın. Piyasada sen de yatırım yapacaksın. Özgür ol. Bak, demokratileşmiş finans sistemi. Kelimeler arkasında. Finansalleşme arkasında o dahi çocukları Wall Street'in her şeyi finansallaştırdılar. Her şeyi. Her şeyi. Alacaklar mı var? Gel mortgage backed security diyerek böyle sınıflar oluşturdu. Kredi kart alacaklarını hepsini paketleyelim. Satalım şimdiden on yıllık vadeli falan filan. Sınırı yoktu. Yoktan paralar üretildi. Kimin ödeyeceği sorgulanmıyordu. Ödedi tabii gene. <laughs> Fatura her zaman halka kesilir. Unutmayalım bunu.
Çok enteresan bir şeydir burada. Efendinin, Greenspan'ın ifadesi o efendi yapımdaki insanın şovinist karakteristiği. Bak unutma, iki bin sekizdeki olay. Ne oldu? Biraz anlatalım. Şimdi biz atladık gerçi, daha seksenlerdeydik ama bir atlayalım. Bak bir şey oldu. Öyle bir olay oldu ki iki bin sekizde bunun hepsinin bir büyük çöküşü olduğunda hokus pokus burada işte. Büyüsü bu işin burada. Şu dendi. Suçlular kurbanlarını kendilerine kefaletle serbest bırakmak için, <laughs> bak kurbanlarını kendilerini suçluları kefaletle serbest bırakmak için zorlayabileceğinden emin olarak suçlu kurbanı, bak anlıyor musun? Suçlu kurban denklemini gene anlatıyorum. Suçlular kurbanlarının kendilerini bak kefaletle serbest bıraktırmak için zorlayabileceğinden emindi. Ve bunu nasıl yaptı? Çöküş, çöküş için tasarlanmış bir dalavereyle yaptı. Çöküş için tasarlanmış bir dalavere. Büyülenmiş insan, bilinci kontrol altında olan insan anlamadı bunu. Ve bunu yaparken inanılmaz karmaşık bir Ponzi entrikasından. Ponzi, para basma sistemi. İnanılmaz karmaşık bir entrikaydı. Ve dünya kabul etti. Neden biliyor musun? Efendilerin temsilcileri Paulson gibi çıktı. Bunu yapmazsak finans sistemi çöker, dünya biter. Korku. E büyülenmiş, evet, bilinci kontrol altında olan insana korkutursan benim bireysel emeklilikteki birikimlerim yok olur düşündü. Tamam mı? Benim borsadaki kağıtlarım düştü, yok olur düşündü. Korktu, korktu.
Yunan mitolojisinde Theseus efsanesi vardır. Labirentin içerisinde Minotaur isimli bir boğa başlı canavar vardır. Boğa direkt şeyi getirsin aklına.
Mehmet.
Wall Street'teki boğa heykelini getirsin. Menat'ı getirsin. Minotaur, bu parayı temsil eden e, figür.
Evet. Aynen öyle.
Labirentin merkezindedir ama çok karmaşık bir labirenttir. Ve oraya girenleri yer, onları yok eder ve giren bir daha çıkamaz. Çünkü yolu bulamaz. Ama Theseus e, labirentin başına bir ip bağlayarak onu takip eder. Sonunda gidip Minotaur'u öldürür ve bu sistemi bu şekilde ortadan kaldırır. Öyle karmaşık bir sistem uygulamışlar ki öyle bir dolambaçlı dolambaçlı ama baktığında çok basit. İnanılmaz basit.
Evet.
Seni borçlandırıyor ve senin bundan haberin bile olmuyor. Yani eline cebine cebine elini atmadan senin paranı çalıyor. Ama bunu dolaylı bir şekilde sürekli tekrar ederek dolaylandırdığı için aynı Theseus'un labirentindeki hikaye karşımıza çıkıyor.
Çok güzel bak, çok güzel bir şey anlattın ya.
Ne kadar güzel. Bu insanoğlunun tarih boyunca sürekli yaşadığı şeyler olduğunu gösteriyor bize, değil mi? Bunu sergilemiyor mu?
Evet.
Bu bir şuur olarak bilinç altında var. Arketipsel olarak bunların hepsi var geçmişte.
Evet.
Ama buyur.
Hatta bir arketip daha var orada, onu da ekleyeyim. Theseus bir kurtarıcı figürü. Yani e, o ipi bağlayan, yani bu sistemin çıplaklığını, kral çıplak diye bağırır ya çocuk.
Evet.
Herkes kralın çıplak olduğunu görür. Bu onun gibi bir şey.
O zaman buradaki Theseus kim oluyor şimdi? Bizler bağırıp duruyoruz.
Vallahi biz burada Theseus'luk yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Ama boğayı kesemiyoruz yani.
Artık kim duyuyor bilmiyoruz.
<laughs> Neden biliyor musun? Ee, boğayı kestim mi onun yerine yeni bir sistemin hazır olması lazım. Şak diye yerine.